Lina da geliyor. Düt düt düt. Çekilin yoldan düt düt düt. Arabanın tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. <laughs> Tekerlekler dönüyor, dönüyor. Lina araba sürüyor. Hın hın hın, hın hın hın. Düt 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 düt. Sür bakalım, nasıl sürüyorsun? Hın. Lavin atını getiriyor. Dıgıdık dık, dıgıdık dık. Lavin'in atı nerede? Dık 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 dık. Hadi gelin. Hadi bir, bir, iki, üç. Hadi yarış, koş. Koş, bir, iki, üç, koş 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 koş. Ay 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 ay. Bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Önüne bak anneciğim. Evet, ikiniz de birincisiniz. Yaşasın. Şimdi geri dönüyoruz. Çabuk. Çabuk geri dönüyoruz. Çabuk çabuk çabuk. Hadi Lavin, Lina'nın yanında dur anneciğim. Yarış başlayacak. Çabuk. Lina bekle, kardeşin yanına gelsin. Hadi Lavin, Lina'nın yanında dur. Dönder atını. Dönder atını. Bir. Bu tarafa dönder atını. Bir. Sen de say. İki, üç. Koş Lina. Koş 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 Lavin koş. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Lina koş, Lina koş. Koş koş koş. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Hın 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 hın. Aferin size.